Dün çok yorgun.
Bugün G T A Vice çekeceğim.
May burası çöplük mü oğlum?
Ama
Benim evimin çiçeği a- ömrüm buraya atmış.
G T A Vice çekeceğim arkadaşlar. Nasıl hileler yapılır, araba hileleri nasıl, onu göstereceğim arkadaşlar size.
Git oradan öyle. Kalk git oradan biz konuşuyoruz, saçma sapan şeyler yapma. Kalk.
Sus da. Gideceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi bak. İlk başta dursana be. İnsanların başı nasıl kopuyor onu göstereceğim. Tabi bilenler var, ben bilmeyenler, oyuna yeni başlayanlara yapıyor.
Niye ağlıyor?
Arkadaşlar bunun kafasına silah tutup şey yapmayacaksınız. Bakın bunu alacaksınız, tabi dürbünü olanlar kafasına vuruyor. Bak yakında böyle kafadan vurdunuz mu kafa direkt kopuyor. Ama bak omuzdan da vurmanız var.
Bu şey
Mesela bak şunun omuzundan bir vurayım. Bak kafa değil omuz.
Ben verdim onu.
Bak vurdum. Bak omuzundan vurduk, omuzundan da tutup öyle bir Arkadaşlar bir de silah hilesini hep tüm hileleri göstereceğim arkadaşlar. Ya abi hiç gelmiyor, gözünü seveyim hadi. Gelme. Allah'ım. Lan ne oluyor? Niye bu gitmiyor aga?
Ben de
Bak mesela böyle kafadan vurduk mu gidiyor adam. Ama arkadaşlar bunu arkadaşlar bak G T A Vice City'yi ilk girdiğinizde sakın kan çıkmıyor diye oyunu silmeyin.
Hmm. Bu
Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Bak abi dur dur.
Sen nerede bekliyordun?
E, girme girme.
Ben sandım ki
Boş verin arkadaşlar, o hilelere daha geçeceğiz.
Dortmund'da mı? Olsa da Dortmund'da.
Ama beklemeniz lazım biraz. Abi vur öldür vur öldür yeter ya. Arkadaşlar ilk önce buraya giriyoruz. Sonra buradan ayarlara giriyoruz. Tabi onu biliyorsunuzdur. Girdiğimizde abi burada televizyon display yazıyor. Oraya giriyorsunuz. Demek sağ doğu yazıyor, ona tıklıyorsunuz. Yani sizde çıkmıyorsa bende çıkmıyor arkadaşlar. Ben oraya girdim, öyle böyle çıktı. Arkadaşlar sonra size hilesi yapmak istiyorsanız oraya gidiyorsunuz. Sonra yazıyor falan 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 gidiyorsunuz. Ve hileleri göstereceğim. Arkadaşlar ben hileleri çok bilmiyorum ama böyle bak ben buraya gittim mi böyle hileler çıkıyor. Damage at yani hile. Mesela şunu da iptal edeyim ben. Mesela gördüğünüz gibi şuraya gidiyoruz. Bak arkadaşlar burada tüm hileleri gösteriyor zaten. Marketing kamera yani böyle geçiyorsunuz böyle. Ha, bir yerlerin altını ya da üstünü falan görebiliyorsunuz. Böyle yani boş yani bu kamera. Yani bir şey görmek istersiniz. Öyle. Bir işe yaramıyor. Lan bizim adam nerede lan?
İşte boş bir şey arkadaşlar. Sonra marketin kamera nasıl kapatılır? Böyle. Ya dur lan. Kapat lan. Heh. Oğlum kapatsana lan. Abi şaka mısın? Dur dur, bunu bilmiyordum. Valla böyle geliyor. Biraz saçma olmuş bu. Ya ben nasıl iptal edeceğim oğlum bunu? Neyse. Weapons'a tıklıyorsunuz. Weapons da yani normal silah, yani boş. Bu, bunlar ilk baştaki hep güzel hepsi de. Bu silah var mesela, More Weapons. O da böyle bir silah. Katana var. Abi katanaya bayılırım. Bir şey var. Bir bomba var. Bunu arkadaşlar göstereyim size. Yani görmediyseniz şöyle atıyoruz. Böyle patlıyor arkadaşlar. Çok anlar. Ha doğruya bak. Arkadaşlar attıktan sonra tekrar denemeyin. Bak böyle bas arkadaşlar zaten. Sonra bak abi full böyle kamera buraya gidip buraya tıklamanız. Bak sakın dur dur. dur. Bakın. Arkadaşlar ben buna bu, özel, bu özelliğe bağlı. Drive on water. Buna tıklayın. Bak gel. Gel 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 gel. Şunu geç, şunu geç, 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 geç. Geç lan şunu. Ay. Arkadaşlar o şeyleri gösterdim zaten size. Buraya giriyorsunuz. More weapons, even more weapons. Boş bunlar abi. Şimdi dur dur dur. Abi çık şundan abi. Neyse yine buna tıklayın. Bak, bak Cihat Activate yazması lazım. Sonra yine tıklıyoruz böyle. Buraya giriyoruz. Abi ya dur, pardon, acayip pardon arkadaşlar. Abi şöyle. Nereye giriyorduk? Ha şöyle. Arkadaşlar restart. Arkadaşlar buna giriyorsunuz. İstediğiniz bir tane arabayı seçin. Mesela ben caddeyi seçtim. Nasıl bir arabaysa ha, bu. Bak arkadaşlar dikkatli olun ve dikkatli izleyin. Drive on water yazması lazım. Bundan gidince göreceğiz ne olduğunu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi bir özellik değil mi? Nasıl kapanıyor şu şey ya? Neyse boşver. Abi çok iyi değil mi? Diyelim birisi taksiye bindi. Gez, gemide gezmek isteyin. Ve takside şoförü götürmek istemeyin. Kendine böyle gezersin. Vallahi ya. Arkadaşlar bu arada hilelerin hepsini anlatacağım teker teker, merak etmeyin. Şöyle çıkalım. Çıktığımızda da geri dönüyor. Biraz iyi ya, iyi. İyi. Şimdi ne yapacağız? Pet Jets yazdınız mı? Arkadaşlar buradan kendinize bak. Big Smoke falan boş boş şeyler yazıyor. Birisine tıkladığınızda insan geliyor. Yani böyle öldürmek istediğinizde böyle vurun. Ama böyle falan şey boş ya bunlar abi.
Beş numara girdik tamam arkadaşlar. Ondan sonra buraya geliyoruz. Game Cihazlardan size hepsini göstereceğim. Armor. O ne hakikaten de? Yo, yo onu kapat kapat sakın dur dur. Kapatmam lazım, kapalı. Wanted level down, yani siz iki yıldız olmak istiyorsanız bak Wanted level up iki. Tıkladım mı iki yıldız oluyorum. Sonra da bak buraya girip yıldızları silmek istiyorsanız ikişer ikişer buna tıkladığınızda bak gördüğünüz gibi gitti. Arkadaşlar şimdi ne yapayım ne yapayım? Şuraya giriyoruz. Bak hızlı mı koşmak istiyorsunuz abi? Hızlı mı koşmak istiyorsunuz? Fast time'a tıklayacaksınız böyle bak. Şimdi arkadaşlar hızlılığa bak. Çok iyi değil mi? Ama abi bunu Play Store'dan yüklemeyeceksiniz. Happy Mod ya da şeyden on yüklenişini de çekeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya bugün ya salı günü falan filan işte arkadaşlar. Ama güzel ya. Ben part ikisini mi çeksem acaba? Yok yok. Direkt hepsini anlatayım arkadaşlar. Şimdi buraya geldik, tamam mı? Mission Jumbo, ay, ay pardon pardon. Market ne abi, ne diyorsun? Şimdi bak buraya Mission Jump, bunlar da görevleri gösteren bir şey. Ben bir görev seçtim aslında, başka seçebiliyor muyum seçemiyor muyum bilmiyorum. Campal'a tıkladım. Dur, olmadı, dur dur dur. Olması lazım normalde. Diyelim bak arkadaşlar, sizin görevinizin de alttaki görevleri de var. Mesela baş Alev Brown bu görev mesela L mesela Mission Jump Sir Yes Sir bu da var. C'nin Mehmet Tekrar görevi. Joker Baron şey işte boş ver. Sana ne? Camp Paul boş ver arkadaşlar. Bunlar da görev yani siz sırasını yapıyorsunuz. Ben fazla sevmedim şeyi. Son F P S. Son F P S de burada ne kadar F P S arttığını gösteriyor. elli iki falan elli iki elli dört falan öyle gidiyor arkadaşlar. F P S biraz Şimdi Disable H U D. Bunun ben de ne olduğunu bilmiyorum ama aslında ama giden yerlerde öğrenirim herhalde. Aa şeymiş lan bu. Ekrandaki şeyleri görünmez yapıyor arkadaşlar. Bence bu iğrenç, seçmeyin bunu. <laughs> Yoksa bulamazsınız. Ben de bilmiyordum, bilmiyordum yeni öğrendim. Yani aslında ben hangisi hangi şey tar şey ederim, tercih ederim. Abi ya. Boş verin arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Yani ama indirişini çekeceğim bugün. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Of.